Karınca Sanatı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arif. Bugün sizlerle birlikte yeni kolonilerimizi inceleyeceğiz. Gördüğünüz üzere 10 tane koloni ayırdım size. Daha fazlası da var ama şimdilik bunları incelememiz yeterli olacak çünkü aynı cinsler zaten diğer kolonilerimizde. Gelişimleri 3 aşağı 5 yukarı aynı. Kremalar var ve Camponotus kolonilerimiz var. Burada biraz şunu amaçladım. Krema ve Camponotuslarda çok fazla sıkıntı yaşayan arkadaşımızla karşılaştım. Özellikle bu Camponotuslar bu yılın Camponotusları değil. Geçtiğimiz yıldan Camponotuslar ve Camponotuslarda birçoğunuzun yaşadığı işçi kayıplarını bu kolonilerde yaşadım ben ve tekrardan hayata döndürdüm. Bunlara biraz değinmek istiyorum videoda. Yine kremalarda da arkadaşlarımız üretimde zorluk yaşadıklarını bana yazmışlardı. O geldi aklıma. Dedim ki böyle size bütün kolonilerimi gösterdim ve biraz trikler verebileceğim bir video yapayım. Bu videoda besleme yapacağız. Yakından makro olarak göstereceğim size kolonileri. Gereken kolonilere şekerli sular vesaire vereceğiz. Çok güzel böyle size bir video yayınlamış olacağım. Onun öncesinde sizlere bir iki tane haberim var. Öncelikle birçoğunuzun sorduğu Karınca Sanatı Store, KS Store stokları ne zaman yenilenecek sorusu. Bu videoyu muhtemelen ya pazar günü akşam saatlerinde izliyorsunuz veya pazartesi günü sabah saatlerinde izliyorsunuz. Pazartesi günü stokları yeniliyoruz ve bundan sonra da artık kesintisiz olarak her pazartesi stokları yenileyeceğiz. Sizler de gönül rahatlığıyla alışveriş yapabileceksiniz. Hatta size son bastığım bir iki tane formikaryumu göstereyim. Böyle stoklarımızın yenilendiğine dair. Burada görüyorsunuz Tiny formikaryumumuz, küçük türler için özel olarak tasarladığımız. Yine burada görmüş olduğunuz standlarımız var. Standların da stokları yenilendi. Cımbızımızdır, işte yemliğimizdir, suluğumuzdur. Hepsi stokları yenilendi. Ki formikaryumlarımızın genel olarak stokları bitmişti. Yine messorlar ve benzer boyuttaki türler için tasarladığımız orta boyuttaki medium formikaryumumuz da bu şekilde. Bunların hepsini pazartesi günü stoktan alabileceksiniz. Haberiniz olsun. İkinci önemli husus da şu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Messor Proje 1 kolonisi 1000 işçiye ulaştı diye bir video yayınlamıştım. Şu anda detay videolarını koyarım araya zaten. Belki 1200-1300 işçiye kadar ulaştı ve artık o 8'li çuval bize yetmemeye başladı. Onunla ilgili bir proje videosu yayınlamak istiyorum. Yani artık böyle bütün odayı dolaşan, hortumlarla tasarladığımız, bir Yutong formikarium içinde barındıran, büyük bir beslenme alanı barındıran, hatta beslenme alanı için bile özel bir iş yapabileceğim böyle büyük bir proje yapmaya karar verdim. O noktada da sizden bir destek istiyorum. Bu videonun 100 like almasını istiyorum ve ondan sonra o proje videosunu yayınlamak istiyorum. Yani videoyu beğenirseniz, abone değilseniz abone olursanız bana büyük bir destek göstermiş olursunuz. Ve ondan sonra da Proje 1 kolonisinin proje videosunu yayınlayacağım sizlere. Çok tatmin edici video olacak, emin olabilirsiniz. Her neyse, gelin o zaman şimdi önümüze odaklanalım ve kolonilerimize geçelim. Ben biraz açıyı düzelteceğim. Yakın bir açıdan makro çekim yapmaya çalışacağım sizler için ve beslemeye başlayacağız, incelemeye başlayacağız. Gelin videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk Kolonimiz bir krema kolonisi. Bu arada tür tahmini yapabilecek arkadaşlarımız varsa da yorumlara bırakabilirler. Kremaları bildiğiniz üzere kalp şeklindeki abdomen yapılarından çok iyi tanırız. Gördüğünüz üzere burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane falan işçi görüyorum yanlış görmüyorsam. Krema kolonilerimize şekerli su takviyesi yapacağım. Çok güzel bir gelişim var bütün kolonilerimizin. Hemen şekerli suyunu verelim ve bir sonraki kolonimize geçelim. Hızlı bir besleme videosu gibi de düşünebilirsiniz bunu. Ben uzun zamandır krema ve Camponotus kolonilerini göstermek istiyordum size. Bu kolonileri bana Emre bu arada vermişti. Verdiğinden beri de sizlere böyle bir çekme fikrim vardı. Şu şekilde pamuklu çubuk yardımıyla bir şekerli su takviyesi yaptım. Sizler de bu yöntemi kullanabilirsiniz özellikle küçük cinsli kolonilerinizde. Zaten şekerli suya hemen yoğunlaşacaklardır. Şöyle biraz daha yakından gösterebilirim. Şu an ışık rahatsız ediyor onları ama gördüğünüz gibi içmeye başladılar. Evet. Dediğim gibi tür tahmini yapabilecek arkadaşlarımız varsa tür tahminlerinizi de yorumlara bırakabilirsiniz. Her kolonide oyalanmak istemiyorum. Hemen diğer kolonimize devam edelim. Yine bir krema kolonisi göstereceğim sizlere. Yine başka bir krema kolonisiyle birlikteyiz. Bu kraliçemiz biraz özel arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanatları var. Ben nedense kanatlı kraliçelere ayrı bir özen gösteriyorum. Seviyorum çünkü. Daha öncesinde bir Messor kolonimde buna şahit olmuştum, kanatlı kraliçe olayına. Ve daha özel hissettiriyorlar. Gördüğünüz gibi işlerini çıkarmış başka bir krema kraliçesi bu da, kolonisi bu da. Gelin hemen onlara da bir şekerli su takviyesi yapalım. Hemen onlara da bir pamuklu çubuk yardımıyla şekerli su takviyesi yaptım. İlk işçimiz muhtemelen şekerli suyu fark edecek ve ardından müdahale başlayacak. Kanatlı kraliçelerin bu yapısı benim çok hoşuma gidiyor bu arada, bahsettiğim gibi. Ayrıca şundan bahsedeyim arkadaşlar. Kremalarda neden genelde başarılı olamıyoruz? Besleme arkadaşlar, bütün olay neredeyse. Özellikle bulunduğumuz aylarda yaz işte bitti, sonbahara giriyoruz. Bahar ve sonbahar arasındaki dönemde elimizden geldiğince kolonileri boostlamamız gerekiyor. Çünkü kış geldiği zaman soğuk sıcak dengesizliği yüzünden koloniler gelişimini yavaşlatıyor iyice ve verim alamıyoruz. Özellikle elimizden geldiğince ilkbahar ve sonbahar arasındaki bu dönemde kolonileri boostlamamız gerekiyor. Hani deriz ya tarantulalarda örneğin, işte nem çok önemli abi, sıcaklık çok önemli abi, beslenme çok önemli abi. Nem zaten genel olarak karıncalarımızda problem olan bir şey değil. Sıcaklık ve beslenme en büyük olay. Beslenmeyi yapıyorum gelişmiyor ya bu dediğimiz noktada da sıcaklık genelde etmen nokta oluyor. Ona dikkat ederseniz zaten büyük verim elde edebiliyorsunuz. Bu kolonimiz de bu şekildeydi. Şekerli sularını içsinler. Bir sonraki krema kolonimizdeyiz. Yine büzüşmüşler gariplerim kenara. Bunları arkadaşlar şekerli su vermeyeceğim. Un kurdu vereceğim. Birkaçına da un kurdu takviyesi yapmam gerekiyor çünkü. Ayırdım un kurdunu önlerine bırakıyorum. Ve yakından onları inceleyelim bakalım beslenecekler mi? Yine bu kolonimizin kraliçesi veya işte koloni işleriyle ilgili de tür tahminlerinizi yoruma yapabilirsiniz. Beslenmeye hızlıca başlayacaklardır. Zaten en sonda şey göstereceğim. Muhtemelen hani biz bunu video içinde göremesek bile Görüyor muyuz yoksa? Hadi bakayım gel yavrum. Işıktan çok etkileniyorlar bu arada. Video sonunda şekerli su ve un kurtlarına olan müdahalelerini göstereceğim size. Çok güzel bir kraliçe yapısı. Sizler de makro aracılığıyla bunu görüyorsunuz. Yumurtalar yine çok iyi durumda. Un kurduna henüz dokunmadılar. Yani un kurdunun yanında mesela görüyorsunuz kraliçenin kanatlarını bıraktığı nokta. Birazdan muhtemelen un kurduna müdahale edeceklerdir. Dediğim gibi video sonunda da yine size detay olarak gösteririm. Bu kadar krema yeter. Gelin bir de Camponotus görelim. Un kurdu takviyesi yapmıştım. Temizliğini henüz yapmamıştım. Camponotus'larda da bu biraz zahmetli oluyor biliyorsunuz. Çok hızlı hareketli işleri olduğu için. Ama gördüğünüz üzere ölümden döndürdüğüm bir Camponotus kolonisi, kraliçesi var burada. Bu kraliçenin bütün işleri ölmüştü arkadaşlar ve yumurtası veya pupası yoktu. Yaz dönemi boyunca yaklaşık 2 hafta 3 hafta boyunca ben boostlama yaptım geçtiğimiz 2-3 hafta boyunca ve bu hale geldi. Şu an işleri var, pupaları var, en önemlisi yumurtaları var ve bir düzeni var kraliçenin. Besleme ve sıcaklık dengesiyle bunu yaptığımı söyleyebilirim. Zaten nemi gördüğünüz gibi her zaman oluyor genelde kolonilerin. Çok güzel işleri var. Bu kolonimize de un kurdunu zaten bir önceki beslemede verdiğimiz için şekerli su takviyesi yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar şekerli su takviyesini yaptım. Zaten Camponotus'ları bilirsiniz, şekerli suya dayanamazlar. Çok hızlı bir içiş görüyorsunuz burada. Ağız hareketini görüyorsunuz oradaki işçinin. Şekerli su önemli. Besleme düzenini soracak arkadaşlarımız olabilir. Besleme düzeni de şu şekilde. Haftada 2 kere un kurdu yiyorlar. Bir kere de şekerli su alıyorlar genelde kolonilerim. Yani 3 günde bir un kurdu, neredeyse haftada bir de şekerli su takviyesi yapıyorum. Bundan 3 gün önce, 2 gün önce un kurdu yemişti yani bu koloni. Ve gayet yeterli oluyor. Şekerli su depolarını doldurup, genelde şekerli suyu bu arada enerji için kullanıyorlar. Protein takviyesinde yumurtalarını geliştirmek için, işçiyi veya kraliçeyi geliştirmek için yapıyorlar. Şekerli suyun genel kullanıcısı kraliçedir bu arada. Bakın geldi zaten şekerli suyu içmek için tam ben de bahsederken. Genelde kraliçe bundan çok büyük fayda sağlar. Şöyle bir açı değiştireceğim. Kraliçenin ağız hareketlerini görebilmek için. Şöyle görebileceğiniz üzere kraliçemiz büyük bir iştahla şekerli suyunu içiyor. Şekerli suyu dediğim gibi genelde kraliçe tüketir ve yumurta üretimine devam eder gibi düşünebilirsiniz. Çok güzel. Oy bakın doldu. Abdomenleri hemen gördüğünüz gibi işçilerin şekerli suyla dolar. Sağ üstten izleyebilirsiniz. Yeşil, pembe ve yanlış hatırlamıyorsam mavi abdomenli karıncalar elde etmiştik. Karıncaları boyamıştık bir nevi. Onu da yine en belirgin şekilde Camponotus'larda görebiliyorsunuz. Bu Sanchus kolonisi.
Abdomenini göstereyim. Bakın şeffaflaştı iyice abdomeni. Doldu, şişti yani abdomeni. Çok güzel bir görüntü, çok güzel bir işçi. Camponotus'umuz da böyle. Bir tane daha Camponotus'umuz var. Onu da hemen size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki Camponotus'umuzdayız. Burada daha az yumurtamız var. Ancak gayet 4 tane 5 tane işçimiz var. İyi bir işçi sayımız var. Kraliçemiz ışığı görünce biraz heyecanlandı ama kraliçemizin de durumu gayet iyi. Bunlara da en son bir un kurdu takviyesi yapmıştım. Öyle hatırlıyorum. Ve şimdi de şekerli su takviyesi yapacağım sizlerle birlikte. Şu şekilde arkadaşlar bir şekerli su takviyesi bu Camponotus kolonimizde de yapıyoruz. Gelin abdomenin şişmesini bu karıncamızda beraber inceleyelim. Şekerli suyuna şu an yoğunlaştı. Abdomeni görüyorsunuz yavaş yavaş büyüyor. Çok güzel bir an. Bir miktar zoom atacağım sizler için. Odaklayacağım ardından da. Şöyle iyi galiba. Abdomeni görüyorsunuz şişti zaten hemen hızlı bir içme yaptığı için. Hatta renkli yaptığınız zaman gıda boyasıyla şekerli sularını boyadığınız zaman içme yolunu bile görebiliyorsunuz. Yani o ne denir artık, yutak mı denir, sindirim borusu mu denir? O noktayı bile görebiliyorsunuz. Kraliçemiz yine her zamanki gibi bir Camponotus kraliçesi olduğunu belli etti ve içmeye geldi. Şöyle gösterebilirim size. Çok güzel bir açı. Arkada bir işçimiz var. Ona da şöyle odaklayalım. O da çok güzel içiyor. Buradaki tabii Assolis kraliçe bir nevi. Kraliçemiz de çok güzel tüketiyor suyunu. Onlara afiyet olsun o zaman, kenara bırakıyorum. Evet arkadaşlar, burada da bir kere un kurdu takviyesi yaptığım, un kurdu beslemesi yaptığım bir krema kolonisini görüyorsunuz. İşçi sayısı diğerlerine göre biraz daha fazla, yumurta sayısı da diğerlerine göre biraz daha fazla. Yine tür tahmininizi yoruma bırakabilirsiniz, yorum olarak bırakabilirsiniz. Görüyorsunuz burada artık bir 6-8 tane neredeyse işçimiz var. Un kurdu takviyesi yaptığım için şekerli su takviyesi yapacağım bu beslemede de. Çok güzel bir kraliçe ve işçi yapısı var gördüğünüz gibi. Yine gördüğünüz gibi yine abdomen yapısı kalbe benziyor. İğneli bir abdomen var bildiğiniz üzere kremalarda. Gelin şekerli sularını verelim ve müdahalelerine bakalım. Evet arkadaşlar, şekerli sularını verdim. İşçiler hemen müdahale ediyor zaten. Kraliçemiz de yine bir dokundu ama çok içmek istemedi. Genelde o kraliçenin suyu içme, şekerli suyu içme hareketini Camponotus kraliçelerinde görüyoruz. Kremalar şekerli suyu gayet severler. Yine proteini çok iyi tüketiyorlar. Kraliçe biraz ışıktan etkileniyor gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekerli su tüketimi görüyorsunuz işçilerde ama işçiler çok hareketlidir. Yumurtalarını ve pupalarını besleyeceklerdir bu şekerli suyla. Kraliçe şu an şekerli sudan hatta rahatsız oldu nedense. Belki sıvının fazla olmasından rahatsız olmuş olabilir. Ama gördüğünüz gibi işçiler bana mısın demiyor ve tüketim için sıraya geçiyorlar hatta. Kraliçe şekerli su olduğunu anlıyor ama yaklaşmıyor gördüğünüz gibi. Işıktan da tabii rahatsız oluyordur şu an. Ama işçilerin tüketimi epeyce fazla zaten, yeterli olacaktır.
Ne yapıyorsun lan sen burada? Eşek sıpası. Bu kolonimiz de bu şekildeydi. Yine kenara bırakıyorum artık bunu da. Epey bir besleme yaptık sizlerle birlikte. Gelin yüksek açıdan bir bitiriş yapayım. Ardından da videoyu bitiririm. Devam edelim. Ortada biraz dağıtmışız ama güzel bir besleme oldu. Şöyle hatta ilk beslediğimiz kremaları vesaire size yavaştan göstereceğim son olarak. Şöyle zoom atayım, daha rahat görün. Şekerli suyla gayet abdomenlerini doldurmuşlar örneğin. Yine burada bir tane de kraliçenin şekerli su içtiği bir açı göreceğiz. Şöyle görebileceğiniz üzere bir krema kraliçemiz şekerli suyu direkt kendi içmeye karar vermiş ve ilerlemiş. Camponotus'a da bakalım. Yine kraliçemiz burada. Şekerli suya müdahale için yaklaşmış ve içmeye devam ediyor. İşçilerimizin abdomenlerini görüyorsunuz. Şekerli suyla dolmuşlar yine. Bu şekerli su onlara iyi gelecektir muhtemelen. Un kurdu verdiğimiz bir krema kolonisi. Un kurduna müdahaleleri devam ediyor gördüğünüz gibi. İşçiler un kurdunu imha ediyor bir nevi. Ve burada da yine bir Camponotus kraliçemiz ve kolonimiz şekerli sularını içmişler. Abdomeni görüyorsunuz. Özellikle şu işçi de epeyce abdomeni dolmuş şekerli suyla. Tertemiz besledik arkadaşlar. Size de böyle ufak tiyolar vermeye çalıştım. Ha, bu arada arkadaşlar birkaç soru aldım şu kullanımla alakalı. Bunu ayak sanan insanlar olmuş. Dedim hani olabilir, belki yanlış anlaşılmış olabilir. Bunlar ayak değil. Bir sonraki rafı koymak için şöyle koyacağım. Sizler de görün. Bu şekilde bir sonraki rafı koymak için çıkıntılar hani üst üste koyma kolaylığı sağlasın diye haberiniz olsun o konuda da. Yine standımıza çok güveniyorum. Çok güzel bir tasarım oldu. Sağlam görüyorsunuz. Kırılma, çatlama yapacak bir yapısı yok. Yine sizler de tercih edebilirsiniz. Unutmayın, pazartesi günü, her pazartesi elimden geldiğince stokları yenileyeceğim Karınca Sanatı Store'da. Video 100 like aldığında Proje 1'in proje videosunu yayınlayacağım sizler için. O proje çok güzel olacak. Bütün odayı dolaşan, bütün şu an kullandığım odayı dolaşan bir hortum sistemi kullanmayı düşünüyorum. Ytong'dan güzel bir formikarium, belki de büyük bir beslenme alanı projem var yine. Proje içinde proje olacak şekilde aklınızda bulunsun. Gelin o zaman kapanışa geçelim. Söyleyeceklerim bu kadardı sizlere. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Sizlere karıncalarla ilgili, böceklerle ilgili, hayvanlarla ilgili faydalı bilgiler sunmaya devam edeceğim elimden geldiğince. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.